Aşırı terleme neden olur? Bu terleme hangi hastalığın habercisi? Aşırı terlemeye iyi gelecek doğal yöntemler neler? Bu videomuzda bunların cevaplarını bulacaksınız. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sağlıklı her birey terler. Sorun sıcak havalarda terimizin bizi rahatsız etmesi ve üzerine çevremize yaydığı kokunun diğer insanları olumsuz etkilemesi. Aslında terlemenin en önemli sebeplerinden biri de beslenme düzeni. Çok sıcak ve baharatlı gıdalar, alkol, kafein, soğan, sarımsak gibi maddeler terlemeyi tetikleyici unsurlar arasında yer alır. Özellikle çok terleyenler bu gıdalardan uzak durmalı ve yeşil yapraklı taze sebzelere ağırlık vermeli. Peki aşırı terleme bir hastalık mıdır? Bu hastalığa tıpta hiperhidroz denir. Anlamı aşırı terlemedir. Hastalığın nedeni bir tür ter bezinin aşırı çalışması veya sorunlu olan bölgede fazla miktarda bulunmasıdır. Şikayetlerin %30-40 kadarı koltuk altı terlemesidir. El ve ayak terlemesi de oldukça yaygındır. Yüz terlemesine ise nadiren rastlanır. Bu sorun kadınlarda genellikle menapozla ilgilidir. Hiperhidroz, diyabet, şeker hastalarıyla hipertiroidi, guatr hastalığında sıklıkla görülür. Ama çoğunlukla hiçbir hastalıkla ilişkisi kurulamaz ve sadece kalıtsal olduğu anlaşılır. Terleme aşırıya kaçtığında çok ciddi bir sorundur. İnsanların özgüvenlerini kaybetmelerine, sosyal yaşamdan geri çekilmelerine yol açar. Fiziksel olarak da vücudun su ve tuz dengesini bozar. Terlemeyi kesecek doğal besinlere geçmeden önce aşırı terleme problemi neden olur bunun cevabına bakalım. Aşırı terleme problemi stres, anksiyete, obezite, kan dolaşım yetersizliği, düzensiz beslenme, diyabet, lösemi, hipertiroidizm, kalp rahatsızlıkları, hormonal bozukluklar ve menopoz gibi nedenlere bağlı olarak ortaya çıkabilir. Aşırı terleme problemi genellikle avuç içi, ayak tabanı, koltuk altı, boyun, alın ve saç derisi gibi vücudun birçok yerini etkiler. Terleme sorunu gün içinde meydana gelebildiği gibi uyku esnasında da gerçekleşebilir. Aşırı terleme problemi stres ve beslenme bozukluğu gibi basit nedenlerden dolayı oluşabileceği gibi birçok hastalığın belirtisi olarak da ortaya çıkabilir. Terlemenin önüne geçmek için yapılacak şeyler neler?
Vücut ısınızı dengelemek adına sık sık soğuk su için. Alkol ve sigara tüketimini bitirmeye çalışın. Kafeinli içecek tüketimini kısıtlayın. Deodorant kullanmadan önce vücudunuzu tamamen kurulayın. Polyester'dan ve naylondan yapılmış kıyafetler giymeyin. Sık sık duş alın ve duş sırasında antibakteriyel sabunla terleyen bölgeleri yıkayın. Fast food yiyeceklerden uzak durmaya çalışın. Sodadan kaçının. Bol miktarda çinko içeren besinler tüketin. Gerekirse çinko takviyesi alabilirsiniz. Stresten kaçının. Her gün bir avuç kuru üzüm yiyerek vücut ısınızı dengeleyebilirsiniz. Kilo probleminiz varsa kilo vermek için gerekli adımları atın. Evet, şimdi gelelim ter kokusuna ve terlemeye karşı bitkisel tedavi yöntemlerimize. İlk olarak limon. Elma sirkesi ve bir limonu aynı oranda bir pamuğa damlatın, ardından koltuk altınızı bu pamuk yardımıyla silin. Gece yatmadan önce koltuk altlarınıza limon suyu sürerek de gün içinde aşırı terlemenin önüne geçebilirsiniz. Yine limon ve tuz. Bu ter önleyici ilaç el ve koltuk altlarınızdaki bezlerinin ter salgılamasını azaltır. Peeling etkisi ise ölü hücreleri ve bakterileri yok eder. Böylece kötü kokular ortaya çıkmaz. Elma sirkesi. Aşırı terleme problemine en iyi gelen doğal yöntemlerden biri de elma sirkesidir. Elma sirkesi çok güçlü bir antioksidandır. Elma sirkesi zararlı bakterileri yok etmede önemli bir rol oynar. Elma sirkesinin sağlık yönünden birçok faydası da vardır. Peki bunlar neler? Antiseptik yani mikrop karşıtı ve önleyicisidir. Antifungal yani mantar karşıtı ve önleyicisidir. Antibakteriyel yani bakteri karşıtı ve önleyicisidir. Uyumadan önce ılık bir duş alın ve vücudunuzu antibakteriyel sabun veya jelle yıkayın. Kuruduktan sonra terleme olan bölgelere pamukla elma sirkesini tampon şeklinde sürün. Giyinmeden önce sirkenin kurumasını bekleyin. Sabah uyandıktan sonra tekrar ılık bir duş alın ve terleme olan bölgelere vücut pudrası sürün. Elma sirkesini içerek de terleme problemini çözebilirsiniz. Kabartma tozu. Herkesin evinde bulunan kabartma tozu terleme sorununu gidermekte oldukça etkili bir yöntem. Kabartma tozunu vücuda sürdüğünüz zaman vücuttaki fazla nemi emme özelliği vardır. Kabartma tozunun nem emme özelliği ve nemi nötralize etmesiyle aşırı terleme sorunu engellenmiş olur. Kabartma tozunun kötü kokuları giderici özelliği vardır.
Bir çay kaşığı kabartma tozunu yarım bardak çay fincanı suyla iyice karıştırın. Hazırladığınız karışımı terleme bölgelerine pamuk yardımıyla sürün ve yaklaşık 15-20 dakika bekleyin ve ılık suyla durulayın. Bu işlemi haftada 2-3 defa uygulayabilirsiniz. Siyah çay. Halk arasında hararet giderici olarak bilinen siyah çay, aşırı olmamak kaydıyla tüketildiğinde terlemeyi önleyici etkisi vardır. Siyah çay içerisinde bulunan asitler terlemeyi önlemede etkilidir. Aynı zamanda siyah çay antibakteriyel özelliği sayesinde vücudun kötü kokmasına sebep olan bakterilerle savaşır. Terlemeyi önlemek için siyah çayı içerek veya bir pamuk yardımıyla vücudun terleyen bölgelerine sürebilirsiniz. Siyah çayı demlikte veya bir bardak içerisinde demleyin. Demlenen çayı bir kaba boşaltın ve ılımasını bekleyin. Ilıttığınız çay içerisinde pamuk bandırın ve terleyen bölgelere birkaç defa uygulayın. Siyah çay uygulamasını haftada bir veya iki defa yapabilirsiniz. Hindistan ceviz yağı terlemenin önüne geçen bir başka yöntem. Hindistan cevizinin yüz ve vücuda birçok faydası vardır. Hindistan ceviz yağı laurik asit içerir ve yoğun kokusuyla kötü kokuları ortadan kaldırır. Hindistan cevizinin aynı zamanda antibakteriyel özelliği vardır. Ilık bir duş aldıktan sonra Hindistan ceviz yağını özellikle terleyen bölgeler olmak üzere bütün vücudunuza sürün. Hindistan ceviz yağını her gün uygulayabilirsiniz. Başkalarının da yararlanabilmesi için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.